Selam dostum, yeni bir videoya hoş geldin. Eğer kanala abone değilsen abone olup videoya like atman beni çok mutlu eder. Ayrıca neredeyse haftanın her günü canlı yayındayız. Akşam 8'den sonra YouTube'da canlı yayınlarda oluyoruz. Canlı yayınlara da bekleriz. İyi seyirler. O zaman bir tane Premier Lig maçı patlatalım. Sonra da yayın bitsin. Vallahi çok yoruldum. Hadi bir de Premier Lig atmosferi görelim. Oğlum uykum vardı, uykum kaçtı. Çok sardığı için harbi mi? Peki Hull City ile sürpriz bir şampiyonluk gelir mi bu sene? Adam kadroyu bile geliştirmemiş ya. Bizim içimizden geçerler bu sene, ligde kalsak bize kafi. Sürpriz bir şampiyonluğa hayır demeyiz. Efsane bir de oynuyoruz. Belli olmaz. Bütün maçlara basılacağız sonuna kadar. Ozan adamdır. Eşek Connolly. Bakma playoff'larda Ozan oynadığı için kazandık. Beni eşekliğiyle ayrı motive etti. <laughs> Ve ilk maç gelecek şimdi. Ananı avradını. Ananı avradını ilk maça yakışıyor mu bu? İlk maça bu olur mu? Abo. Ananı avradını. Çok abartı oldu arkadaşlar. City çok kötü oldu. İlk maçtan City olmamalıydı. Hadi bismillah. Doğukan güzel. Kolda Doğukan, ortada Ozan. Güzel. Yusuf ve Pinova abone oluyor. <laughs> Hadi. Hadi arkadaşlar. Tigers'lar şovunu yapacak. City çok zor oldu. City ne ya? City ne alaka abi? City benimle alaka diyor ya. Görevlileri biz hala geliştiremiyoruz herhalde. Aa ne oldu? Nasıl bunu başardın? Hadi arkadaşlar. Tanrı bizi korusun. <laughs> İhtiyacımız var fazlasıyla. Haydi. Ve hayırlı uğurlu olsun. Premier Lig'deyiz. Hull City'leyiz. Yapacağız bu işi. Premier Lig hata kaldırmaz. Son adamları nasıl paslaşıyor eşek spor. Faul yok hocam be. Oğlum ne oluyor lan? 2 şut 2 gol adamlar. Ah! Ya ben sana inanmıyorum. Yusuf. Hasan Pinov.
Yusuf ağlaydın alırdım. Lan bu maçı al diyorsun, adamların vurduğu her şut gol amına koyayım, nasıl alayım bu maçı? Merhamet etmiyor ki adamların, merhameti yok. Dinsiz imansız şerefsizler. FETÖ'cü bunlar ya. Vurmayın. Bu maçı alayım ben de kendime bir 150 liralık bir şeyler ısmarlarım ya. 150 liraya da bir şey yok da. Saat kaç? 2:30. Hiçbir şey almam vallahi bu saatte evden çıkmam. Adamlar insan gibi oynamıyor ki. Bak bak şunlara bak. Haaland daha şut çekmedi bu maç. 2-0 öndeler. 2 şut çektiler ya. Hadi Sinik. Doğukan. Sıçtım ben yaptım. Daha bir de Ederson boku var. At abi at at at. Connolly götür. Götür Connolly. Connolly neyden korkuyorsun? Zaten 2 tane yemişiz. Ya amına koyayım o at Woods'u niye oynatıyorsun? Woods eşeğe pas atamıyor. Sağına soluna dönemiyor ya. Ya hoca ya. Woods ne alaka City maçında ya? Kadro için tamam, kadrosunu biz yapmayalım da bize de bu sorsun yani. Bu Woods oynatayım mı desin. Biz de diyelim bu Woods futbolcunun F'si değil ya. Oynamaz top mop. Adam 37. dakika oyuncu değişikliği mi yaptı bizim takım? Oyuncu değişikliği yaptı 37. dakikada. Abdülkadir'le Ozan Tufan, Doğukan, Pinonen her şeyi aldık. Nasıl bok gibi başladıysak maça. Kanka yiyoruz şu an, hazır mısınız? Yedik. Aga benim bu maçı çevirme imkanım çok yok. Yani çok imkansız ya. Böyle Championship maçına benzemez ki. Ben şu an Premier Lig'de overall olarak böyle yıldız olan bir oyuncu değilim. Standart bir oyuncuyum. Premier Lig için. City'deki adam 90'lık falan benim Rodrigo. Tam karşımda oynayan. At! Gir içeri ya. Geçerim onu. Amına koyayım, bitmiyorlar ki. İki tane arka arkaya savunuyor. Geçmiş olsun. Güzel.
Sonra Avrupa'ya gitsin Usta Gökhan abi. Abi Ozan Tufan Haaland'ın sevgilisini <laughs> öyle diye tweet atmazsa şaşırma. Atması lazımdı da neyse biz attık. Oh be. Açılışı yaptık sonunda Premier Lig'de de. Şimdi iki gelecek, rahat olun. Oğlum o nasıl fizik? Grealish'sin sen, altı üstü Grealish'sin ya. Sal abi önüme. Ben bir daha vuracağım o topa. Ah gidemedik. Çok boş, çok boş, çok boş, çok boş. Çok boş ortası. Ortaya pas verir. Çok güzelsiniz. Koşuyorum. Çok güzelsin Abdülkadir. Kanali sakin ol. Sakin ol, sen eşeksin. Kanali sen tam bir eşeksin. Eşek. Eşek. Eşek Kanali. Katır ya. Maça bak. Hayır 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 hayır. Oo, imkansızı kaçırdı. Ben gol diyordum. Rodri aldılar orta sahaya, güzel. Rodri yavaş adam. Odun da güzel, tamam. O da çok hızlı değil. Geçmiş olsun. Faul yok mu? Adam bana vurdu komple. Titredi kolu, öldü. Hakimi ne arasız aldınız ya. Rodrigo, Hakimi ne yaptınız sağ kanat? Hayır, Haaland bomboş. Arkadaşlar salak mısınız? Stoperler salak mısınız? Haaland boş bomboş. Ben sağ kanattan gelip adamı durdurmaya çalışıyorum ya.
Well, here's the replay.
Ya şu pozisyonda Haaland niye bomboş hemşerim?
Players to attack it, and this is
Bu adam gol kaçıran bir adam mı ya?
composed. He shows great
O eşek Connolly bir atardı onu ya.
beyond the
Çık önümden. Ya bu Wood'un burada ne işi var kardeşim ya? Nasıl bir taktik yaptınız hocam ya? Yeni pozisyon SYK diyor. Zaten SYK değil miydim? Bu maçta. At önüme at. Geçemem onu vurup. Atacağım ortaya, kaptıracağız. Haaland aynen.
It was an early cross which found him in
Bak ya, bak ya.
a beautiful headed finish.
Aferin. Bizde Lotula kim ya? Sen kimsin o şerif? Bu maç 5-1'lik maç değildi arkadaşlar.
For understandable reasons in this case, we have to cut off Alex. Just to clarify, Chelsea did find the net in that game. Now the task is to remain focused. And a goal! He's doubled his total for the day in superb scoring form.
Yam yam. Reklam panolarını yiyecek utanmasa yam yam.
As you can see, this is a great pass from
Rekabet ettiğimiz adamlara bak amına.
finishes it with Doing his opponent.
Faul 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 faul.
Redeem himself.
Allah Allah.
Jack Grealish.
Here's Kovacic. Foden. And now Rodri.
Arkadaşlar neden geldik Premier Lig'e?
On to Haaland.
Neden geldik Premier Lig'e?
Defending inside the box.
Lan bütün parayı bana mı verdiniz lan?
Just to point you in the right direction, we have more live action from the Premier League coming up here.
Git. Attım. At o golü.
It's Hull City facing
Abdülkadir. <laughs> Ya niye duruyorsunuz oğlum? Ara pası veriyorum koşun diye lan. Eşek spor musunuz lan siz? Eşek misiniz lan?
Sergio Gomez.
Aga bu Premier Lig'de bizi var ya çatır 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 yerler. Ben size bu kadar söylüyorum.
Score!
Yerler bizi mahvederler. Biz şu an çok yanlış kadroyla yanlış işler yapıyoruz.
Smuggled away.
Connolly bekle. Ne koyayım? Bekle. Çok güzel pas. Aferin Odun.
George. Firing it in.
Ederson'u az kalsın delecektim. Kaleye gömmeye yemin ettim ama olmadı.
Alex keeping us right up to
Uy.
decent effort.
Düşün 6-1 gerideyiz, 8.0 oynuyorum. Bu takım demek ki sıçmış yani. Böyle bırakmış.
And we've entered the final 5 minutes.
Buradan maçı çevirirsem kendime 600 liralık katıl üyeliği alacağım. Kendim alacağım amına koyayım. Siz sözünüzü tutmuyorsunuz. At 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 eşek at.
Good vision there.
Topu at ki sokayım içeri. Koyayım yarım saat atmadın.
Reaction from the top class.
Beni de mi çıkartıyor? Kimi çıkartıyor? Haaland'ı çıkartmış. Çık Haaland. Kim lan bu? Mesut Özil'e benziyor bir yandan. Alvaro falan mı? Alvarez mi? Neydi? Düzgün orta aç.
And there's the delivery. Now they have possession in a good area of the pitch. Giving it a try. Oh, tremendous block. Oh, fine play, and maybe it'll set something up. Good through ball. Well, the keeper in possession to prevent him.
Yok arkadaşlar yani.
Well, he's a
Kendimi deniyorum deneyebildiğim kadar ama imkanım yok ya.
Trying to pick out a teammate. Well, not cleared away completely.
<laughs> Çok güçlüler oğlum adamlar.
And there goes the final whistle.
Bayağı zorladım.
Way as far as the...
Ya da kötü oynamadım bence.
Well, quite simply, Derek,
Aşırı güçlüler sadece yani ona 6-1 ne amına koyayım.
unless they over the next few games, they're going to be in trouble.
Yavaşladı adamlar 6'dan sonra fark ettiniz mi? Topu bize aldık. Ama topu bize vermedi yani şey yapmadılar. Topu biz kendi isteğimizle de almadık. Topu bize verdiler. Bıraktılar oynamaya 6-1'den sonra ayıp olmasın diye. Bu nasıl görüntü ya? Yani hocam dövün hepsini bir de biraz transfer yapın gözünüzü seveyim, bu takımla olmaz. Farkındaysanız yenilmedik, tecavüz edildik.
Çok acımasızlardı. Oba bu kadroyla işim benim çok zor ya. Hocayı gömdük amına koyayım, belki gider. İçimizden geçtiler arkadaşlar. Standart bir şey değildi bu. Farklı bir tarife uygulandı bize az önce. Neyse güzeldi. Eğlendik. Arkadaşlar Premier Lig'de hani Avrupa mı Avrupa onlar birkaç adım sonranın işi anladığım kadarıyla. Ha, çok düşünmeye gerek yok. Kasa kasa vura vura göme göme devam edeceğiz yola. Hull City'mizle. Ama City falan o tarz takımlar gelirse de biraz dikkatli olmakta fayda var. Çünkü az önce hiç hoş olmayan şeyler yaşadık. Bu ablacığım sen ne yapıyorsun ya? Hiç hoş olmayan şeyler yaşadık. Umarım bir daha aynı şeyleri yaşamayız. Artık yayının sonuna gelelim gençler. 4-5 saattir yayındayız. Yoruldum. Hull City ile ligimize çıktık. Premier Lig'den de güzelce eğlenip biz başka büyük bir takıma geçeriz artık. Takılırız kafamıza göre. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın gençler. Yusuf Pinov bütün yayın buradaydınız. Yeni Yusuf sen de hoş geldin İsveçli Yusuf. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Fenerli vardı. Fanatik Fenerli geldi bugün. Bir sürü arkadaşımız geldi. Hepinize çok çok teşekkür ederim destek olduğunuz için, izlediğiniz için, burada olduğunuz için, benimle olduğunuz için. Görüşmek üzere artık. Hoşçakalın guys. Bye bye. Selam dostum, bir videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu sonuna kadar izlediysen, kanala hala abone değilsen abone olup like atıp bana destek olabilirsin. Destekleriniz benim için çok değerli. Neredeyse haftanın her günü YouTube'da canlı yayındayım. Akşam 8'den sonra canlı yayınlar başlıyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.